Nereye geldik?
Katar National Museum'dayız.
One, but ticket 50, 50. Qatari.
50 riyal.
50 riyal per person.
Ne oldu?
Müzeye girmek istersen kişi başı 50 Katar riyali. Yani aşağı yukarı 600 TL gibi.
Tamam, buraya kadar gelip geri mi dönüyoruz şimdi?
Sen bilirsin Ezgi Hanım. Ne yapalım? Bak, minutes we spent time.
It's 2 hour. 2 hour for like this history. For
Evet, kişi başı 50 riyalmiş.
Same like movie.
Öyle olduğu için şimdi dönüyoruz. Yani 50 riyal için biraz fazla. Burada Katar tarihi nasıl, hani geçmişi, onunla alakalı izlenecek gösteri yerleri gibi böyle televizyonlar varmış. O yüzden buraya girmeden bu şekilde bakıp dönüyoruz.